Yk Kalıp Modelcilik sektöre İstanbul Bayrampaşa'da hizmet vermektedir. Firma her çeşit ayakkabı taban kalıp üretimi yapmaktadır. Firma sahibi Servet Yılmaz'dan faaliyetlerini dinledik.
Bu işe çıraklıktan başladım. Çıraklıktan yetiştim. Ayakkabı taban kalıpları üzerine her çeşit termo, PVC, kauçuk, TPU, poliüretan kalıpları imalatını yaparız.
Servet Yılmaz üretim aşamalarını mikrofonlarımıza paylaştı.
Bize çizim halinde doneler gelir, isteklerini sunarlar, ölçülendirirler, istediği tabanı bize çizerler. Biz bunu CNC tezgahlarımız var. Çizimli haline getirerek de model yaparız. Sonra kalıbını yaparız. Basarız ve baskı halinde müşteriye sunarız.
Servet Yılmaz programımız aracılığıyla yetkililerden beklentilerini dile getirdi.
İleriki zamanlar için tabii ki işimizi büyütmek için uğraşıyoruz. Ama şu anki durumda nakit sıkıntısı çekiyoruz. Evet. İşte KOSGEB kredi veriyor ama şu anda faizi biraz bize göre yüksek geliyor. Faizsiz kredi vermesi gerekiyor ki biz belirli bir zaman işimizi büyütelim, daha büyük imkanlara sahip olalım, daha fazla kişi çalıştıralım. Yani beklentimiz bunlar.